Evet arkadaşlar, bugün Alya ile mini mutfak oyunumuzu oynuyoruz. Değil mi Alya'cığım?
Evet.
Ne yapacaksın bugün?
No, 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 no. Şey yapacağım, meyve yapacağım.
Yemek mi yapacaksın, meyve falan? Tamam bakalım. Arkadaşlar bakın size Barbie'lerimizi göstereyim. Birlikte Alya ile mini mutfağımızı düzenleyeceğiz. Sonra yemekler yapıp küçük Chelsea'larımıza yedireceğiz ve oradaki bebeklerimize de teker teker ikram edeceğiz. Değil mi Alya'cığım?
Evet.
Hadi bakalım mini mutfağımızı düzenlemeye başlayalım, tamam mı?
Tamam.
Hadi düzle bakalım Alya'cığım.
Bunun içinde ne var? Pizza var.
Pizza mı pişiriyorsun bugün Barbie'leri Alya'cığım?
Evet, bunu
Tamam, onun içinde pizza var. Bakın burada bir çorbamız pişiyor. Karlar Kraliçesi de onlara bakacak tek tek. Bir de meyve tabağı hazırlar mısın?
hazırlarım.
Pizza ile birlikte veririz, tamam mı? Ben de Chelsea'lara sorayım canları ne istiyormuş, tamam mı?
Tamam, İpek'e ben soracağım.
Sor bakalım.
İpek canım ne istiyor? Çilek var mı çilek? Benim canım çilek istiyor da.
İpek'in canı çilek istiyormuş arkadaşlar. Alya'cığım, İpek'in canı ne istiyormuş? Çilek değil mi?
Evet.
Hadi çileği tabağa koyalım. Sonra diğer Chelsea'larımıza da sor bakalım.
Pipa, sen ne istiyorsun? Canım ne istiyor? Benim canım şey istiyor.
Uh-oh.
Pipa'ya soruyoruz arkadaşlar.
Karpuz istiyor, karpuz.
Pipa'ya da karpuzunu koyuyoruz.
Tabak kalmadı.
Bak bunun içine koyacağız. Tek tek vereceğiz, tamam mı?
Evet.
Hadi koy bakalım.
Al bakalım.
Pipa'nın karpuzu. Alya'cığım diğer anne Barbie'ye de soralım küçük Chelsea ile birlikte. Sor bakalım başka ne istiyorlarmış. Üzüm mü, karpuz mu, limon mu?
Hila tamam. Hila ne istiyorsun canım? Benim canım şey istiyor. Canım limon istiyor.
Limon istiyormuş. Limonu nasıl yiyecekse hadi bir de limon koyalım arkadaşlar. Limonumuz da burada.
Limonu keselim bence, birleşmiş.
Kes bakalım nasıl keseceksin. Şimdi limonumuzu Alya kesiyor. Oo. Kestik.
No, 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 no.
İkiye bölündü. Şimdi Alya onu ayarla da götürelim, tamam mı? Hadi birini koy bakalım.
Al bakalım.
Hayır hayır, tabağa koyacaksın. Dökülmesin. Bir tane bu Pompirikya'ya soralım.
Pompiri ya canım ne istiyor? Benim canım. Benim canım da limon istiyor.
Muz isteyen yok mu?
Muz mu? Hey Pompiri ya sen muz istiyorsun. Hadi. Ay muz diyecektim, limon geldi.
Tamam. Pompirikya'ya da muzu koyuyoruz. Koy oraya.
Tamam.
Tamamdır. Tontoş'a soralım bakalım. Ben soracağım Tontoş'u, tamam mı?
Tamam.
Hazır mısınız arkadaşlar? Tontoş'un canı ne istiyormuş soruyorum.
Tontoş'cum, canın ne istiyor?
Oh no.
Benim canım her şeyden istiyor yemek. Karnım çok acıktı çünkü. Portakal, karpuz, üzüm, limon hepsini yiyeceğim. Aa, duydun mu Alya?
Duydum.
Hepsini yemek istiyormuş. Canı hepsinden istiyormuş. Aa, tamam Tontoş'cum, hemen hazırlayacağım, tamam mı? Hadi bakalım, gıdı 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 sen yat orada. Alyacığım hadi, duydun mu Tontoş'un canı her şeyden istiyormuş.
Tontoş ama her şeyi alamazsın. Cazlar hiç almış. Almaz. Bak çilek de aldı bari. Çileğe soralım.
Hani Çileğe de soracak arkadaşlar şimdi Ali.
Çilek. Canım ne istiyor çilek? Benim canım üzüm istiyor.
Alya üzüm istiyorsan ona üzüm koyacağız, tamam mı?
Tamam. Bu üzümü de keselim.
Koy bakalım. Tamam, bakın arkadaşlar şimdi üzümü de koyuyoruz.
Hoppa.
Aferin Alya'ya.
Hangisi büyük bir çilek yoksa küçük mü? Büyük, küçük, küçük dedi.
Küçük mü dedi?
Evet, küçüğünü alsın.
Tamam, hadi koy bakalım. Şimdi onları birer birer verelim. Ama önce bir fırına bakalım yemeğimiz, pizzamız pişmiş mi? Fırına bakıyoruz. Pizzamız hala pişmemiş arkadaşlar. Alya'cığım sen hadi bunları dağıt bakalım. Birer tane yesinler. Karınları doysun bebeklerimizin.
Karpuzu kim istemişti? Ben istemiştim.
Hadi koy yanına yesin.
Al bakalım. Ne? Peki limonu kim istemişti?
Oh no.
Ben istemiştim.
Hira istemişti. Onu da koyuyoruz.
Hila.
Hila. Evet, Hila'ya koyuyoruz.
Hoppa, al Hila.
Muzu kim istemişti acaba?
Muzu pompiri ya.
Aferin. Peki üzümü kim istemişti?
Üzümü de çilek.
Çilek. Peki ya çileği kim istemişti? Onu da Çilek istedi.
Çileği
Kim istedi çilek? İpek mi?
İpek.
İpek istemiş arkadaşlar. Yanlış söyledim. Peki Alya en çok yemeği kim istedi? Arkadaşlar siz biliyor musunuz en çok yemeği hangi bebeğimiz istedi? Kanalımıza abone olup yorumlarımıza yazar mısınız arkadaşlar? Alya'cığım en çok yemeği kim istedi?
Tontoş.
Tontoş. Peki Tontoş hiçbir şey koymamışsın. Bari portakalla karpuz koy da karnı doysun. Hadi bakalım onu da ona verelim.
Al tontoş sana portakalla karpuzu.
Bakayım. Nom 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 nom. Çok acıkmıştım ben de zaten. Nom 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 nom.
Önce karpuzdan başladı.
Karnım da. Tamam yiyorum. Nom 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 nom. Karpuz da çok tatlıymış ya.
Gördün mü ya? Tontoş da yemeğini yiyor. Peki sıradaki bütün Barbie'lerimiz yediğine göre şimdi
Bir tek kim yemedi biliyor musunuz?
Karlar Ülkesi.
Evet, Tarla Kraliçesi yemedi.
Ama o da pizza yiyecek ya, pizzayı bekliyor biliyor musun?
Evet.
Pizza yemek için. Bakalım, bak bakalım pizza pişmiş mi Alya'cığım?
Ve sesini duydum, pişmiş.
Bir aç bakalım fırını. Fırını açalım. Oo, fırında yemeğimiz pişiyor arkadaşlar. Ocakta çorbamız var. Çok güzel olacak. Şimdi var. Elin yanacak, elin. Oo, pişmiş mi pizza? Göster bakalım.
Çok güzel tutuyor.
Çok mu güzel? Kes bakalım onu, birazcık kes.
Tamam.
Paylaştıralım. Hepsinin canı istiyor çünkü.
Ama bir tek kim istiyor biliyor musun en çok?
Bakayım bakayım. Bir şey.
En çok kim istiyor biliyor musunuz?
Ay çok güzel.
Tontoş istiyor.
Tontoş mu istiyor?
Evet.
Tamam hadi bakalım o zaman. Ortadan onu keselim. Birazını Tontoş'a, anne Barbie'ye de verelim Alya'cığım. Sen onların hepsine tek tek yedir. Hadi bakalım Alya, biraz biraz yedir, karınları doysun, tamam mı? Oo, hepsi tadına baksın ki canları istemiş çünkü arkadaşlar. Aferin sana. Karınları doydu mu acaba Alya? Bir sor bakalım.
Tarla kraliçesi diyordu. Ama bu benim aklımda.
Uh-oh.
Niye aklımı yiyorsunuz diyor.
Tekrardan yaparız ona da.
Tamam.
Tekrardan kocaman bir pizza yaparız sana Karlar Ülkesi kraliçesi, tamam mı?
Tontoş hepsini yiyor.
Hiç acıkmazsın hem.
Tontoş hepsini yiyor.
Tamam yesin, karnı acıkmış çünkü. Hadi şimdi bu meyvelerin hepsini toparla.
Barbie bir de
Alya, meyvelerini geri toparla. Fırına ve ocaktaki çorbaya bakacağız ya daha.
Tamam.
Bir sürü işimiz var, çabuk ol.
Tamam.
Meyveleri çabuk topla bakalım.
Tamam.
Hadi.
Aa, bir tek anne Barbie yemedi.
Tamam, anne Barbie'ye de yedir.
Oh no.
Ondan sonra toparla hadi yemekleri. Sen de mi yiyorsun?
<laughs> Evet.
Karnın mı acıktı?
Evet.
Canın pizza mı çekti?
Hı-hı.
Bakın arkadaşlar, Alya da yiyor pizzaya. Tamam da o yenilmez. Hadi bakalım o bebekler için.
Evet.
Evet.
Çünkü bu oyuncak.
Evet hadi şu meyveleri toparla, oyun oynayacağız daha seninle.
Tamam. Tarla kraliçesi diyordu. Çünkü o oyuncak pizza diyor.
Evet doğru söylüyor. Aç bakalım şu fırın kapanmış mı? Ocaktaki çorba pişmiş mi Alya'cığım?
Tamam. Bu fırın kapalı. Ama bunun içinde ne var bir bakalım.
Bakalım.
Aa,
Bir şey koymamış mıyız içine? Hemen su doldur, çorba yapacağız. Çabuk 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 musluktan su
Tamam.
Uh-oh.
doldur.
Koyabiliriz, ne koyabiliriz?
Musluktan su doldur. Hadi musluktan su dolduralım. Çorba yapalım, tamam mı? Açalım musluğumuzu.
Şöyle sıcak su yapılıp da.
Evet. Bakın arkadaşlar. Ay çok güzel. Koy ocağımıza Alya'cığım onu. Ocağa koyalım.
Kapatmazsak
Oh no.
Kapağını da kapattık.
soğuk olur.
Ocağa koyduk. Baştan Barbie'lerimiz için çorba yapıyoruz. Çorbamız pişmek üzere arkadaşlar. Çok lezzetli olacağına eminim ben.
Evet arkadaşlar, bu arada İpek diyor ki çileğini bitirmiş, sonra üzümünü bitirmiş çilek. Diyor ki İpek, benim canım madalı istedi, madalı yapın diyor.
Nadıl mı istemiş canı?
Evet.
Tamam İpek'cim, ben sana nadıl alacağım, tamam mı?
Aa, durun durun, ben hatta yapayım şurada.
Tamam, sen nadılını yapmaya devam et Alya'cığım, tamam mı?
Tamam.
Tamam bakalım. O zaman ne diyelim? Bir sonraki videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşürüz.
Sen de söyle Alya'cığım.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.